Çok kıymetli hemşerilerim, öncelikle sizlere sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Balıkesir yerel basınında bir gazetede çıkan yalan ve iftira dolu bir haberle ilgili siz kıymetli hemşehrilerimi, kamuoyunu bilgilendirmek için bu açıklamayı yapmak zorunda kaldım. Kıymetli hemşehrilerim, itfaiyeyi boşaltın. Bahçıvan Almanya'dan oğlum gelecek diye bir başlık atmışlar. Burada Dursunbey Belediye Başkanı Ramazan Bahçıvan bir skandala imza attı. Başkan Bahçıvan, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Dursunbey İtfaiye Grup Amirliği'nin kullanmış olduğu binanın boşaltılmasını istedi. Kesinlikle yalan ve iftira dolu bir haber. Biz bununla ilgili de nasip olursa 16 Temmuz günü, yani salı günü mesai başladığında savcılığımıza, Cumhuriyet Savcılığımıza bu gazeteyle ilgili suç duyurusunda bulunacağız. Kıymetli kardeşlerim, bu yazmış olduğumuz yazının aslı elimdedir ve bunu sizlere okumak istiyorum. 27 Haziran 2024 tarihinde Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na e-Belediye üzerinden bir yazı yazmışık. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Hizmetleri mülkiyeti tarafımıza ait olan Ferah Mahallesi 4 ada 19 parselde 5657 metrekare hizmet vermektedir. Aynı alan içerisinde belediyemiz Fen İşleri Müdürlüğümüzün kademe binası ve depolama alanı da mevcuttur. Su çıktı mesire alanımızın bitişiğinde araç ve insan yoğunluğunun çok olduğu bir bölgede olması ve parseldeki yapıların yapı ömrünü tamamlamış olması nedeniyle yapıların boşaltılması ve yıkılması gerekmektedir. Dursunbey Belediyesi olarak yeni kademe hizmet binası projemizi tamamladık ve taşıma çalışmalarımızı başlattık. Temmuz ayı içerisinde de işlerin tamamlanması ile birlikte söz konusu alanda sadece tarafınıza bağlı olan itfaiye hizmetleri kalacaktır. 2022 yılından bu yana tüm kurumlarla planlamaları yürüttüğümüz bu süreçte 2023 yılında imar planında resmi kurum itfaiye alanı olarak Büyükşehir Belediyesi tarafından bir parsel satın alınmış, yaklaşık 2000 metreye yakın bir parsel satın alınmış ve itfaiye hizmet alanı lejantı konulmuştur. Tapu tescili de Büyükşehir adına yapılmıştır. Bütün bu süreçleri Büyükşehir'le beraber 2022 ve 23 yılında birlikte yürüttük. Ayrıca tüm detay projeleri Balıkesir Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından hazırlatılmış ve yapım ihalesine hazır hale getirilmiştir. Kıymetli kardeşlerim, şimdi bu itfaiyenin olduğu yerde mesire alanının içerisinde olması, Özellikle yaz döneminde orman popülasyonumuzun fazla olması, bu sene de zaten yangınlardan ötürü bir sürü mücadele ettik. Orman teşkilatımız, itfaiye teşkilatımız bu konularda çok çalıştı. Ve yazında mesire alanımızın çok dolu olması, orada binlerce insanın yaya ve taşıt trafiğiyle çok yoğunluk arz etmesi, itfaiyenin o bölgeden girişlerini ve çıkışlarını çok zor hale getirmiştir. Bu sebeple biz de Dursunbey'in en güzel noktalarından bir tanesi olan otobüs terminalimizin hemen karşısında bulunan yaklaşık 2000 metrekarelik yeri Büyükşehir adına aldık ve buraya itfaiye teşkilatımızı kuralım dedik. Buranın iyi tarafı şu: bir, şehrin üst kısmında bir yer olması, şehir içinde bir yer olması, şehrin ana yolun üzerindeki efendime söyleyeyim müdahalelere ve köy yollarına yakınlığı ve şehrin merkezine yakınlığından dolayı itfaiye teşkilatımızın orada daha iyi çalışacağını düşündük. Şu anda mevcut itfaiye teşkilatımızda özellikle kış yangınları için o tankların donmaması için, itfaiyenin içindeki suyun donmaması için sabahlara kadar orada soba yakıyorlar. Ama bizim yeni yapacağımız teşkilatta inşallah kaloriferli bir şekilde çocukların, itfaiyeci arkadaşların daha konforlu kalacakları bir şekilde, daha rahat edebilecekleri bir şekilde bir yer. 5 yıldan beri de Büyükşehir Belediye'miz 20 ilçenin neredeyse 15 tanesine yeni itfaiye binaları yapmıştır. Bu kapsamda tarafımıza bağlı olan itfaiye hizmetlerinin daha verimli yürütülmesine olanak tanıyan ve yukarıda bahsedilen yer alana kalıcı olarak taşınması veya söz konusu yerin yeni alanın tam karşısında bulunan, şu anda da kullanılmayan otobüs terminali binamızın önüne kepenkler yapılarak, ki otobüs terminali binamız da şu anda kaloriferli bir şekilde bomboş durmakta. İnşaat yapılasıya kadar da bu konforlu yere taşınması konusunda biz Büyükşehir'e bu şekilde dilekçemizi yazmışık. Burada ne var? Yani biz burada itfaiyeyi boşaltın demiyoruz ki. Biz yeni yerine taşınması ile ilgili önceden beri gelen bir süreci hızlandırmak için bu Büyükşehir Belediye'mize bu şekilde istekte ve tavsiyede bulunuyoruz. Yani bu gazete haberi yaparken bizlere bunları sormadan, muhatabına sormadan tamamen uydurma haber, uydurma şekilde bunları yapmıştır. Tabii bu haberin tamamen siyasi düşüncelerle, siyasi saiklerle, birilerine menfaat sağlamak için, birilerini ezip birilerini de ön plana çıkarmak için yapıldığını adımız gibi biliyoruz. O sebepten biz de hukuk önünde bununla ilgili hesabımızı soracağız. Tabii bu arada Aynı haber, onun altına da daha önce de cami satmıştı diye bizimle ilgili tekrar haber yapmış. Kıymetli kardeşlerim, tabii o dönemde biz camileri satmadığımızı, camileri mali hazinesine devrederek gerçek sahibi olan Diyanet İşleri Başkanlığı'na veya Diyanet Vakfı'na devredilmesiyle ilgili bir öneride bulunmuştuk. Ve o dönemde de karar almıştık. Burada 22 milyon borçtan filan bahsediliyor o dönemdeki. O zaman da borcumuzun olmadığını, hatta KDV alacaklısı olduğumuzu, KDV'nin de bir vergi olduğunu düşünürsek bunları anlatmıştık. Onu tekrar ısıtıp geçmiş dönemde olmayan bir haberi tekrar karşımıza koymuşlar. Bununla ilgili de hukuki mücadelemizi devam ettireceğiz ve biz böyle bir iyi niyetle yola çıkmıştık. Camileri de maliye hazinesine bir tanesini devrettik. O da Diyanet'e devretti. Onun haricindeki camilerin üzerinde vatandaşların veya tapuda çeşitli şerhler olduğu için de onları da devredememiştik. Buradan kamuoyuna saygıyla duyurulur.